Merhaba arkadaşlar, Sürüngen Dostları kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün yine bir incelen akvaryum dostuyuz. <laughs> Sizlere şu ürünün kutu açılımını yapacağım. Aslında bu ürün bayağıdır bende var. Bunu küçük tanklarda kullanmak için böyle hem görseli de güzel olduğu için aldım. Biliyorsunuz ben fotoğraf çekmeyi ve işte video çekmeyi seviyorum. O yüzden almıştım bu seti de. Bunun 3-4 farklı çeşidi var. Ben bu basic olanı aldım. Bunun tüpü dolmuyor. Onu en baştan söyleyeyim. Ama içinde tam set var. Kullandığınızda tankınızın boyutuna göre uzun süre, hani 1 ay 2 ay gibi sürelerde CO2 verebiliyor tek bir tüp. Ondan sonra tüpü atıyorsunuz ve yeni tüp takıyorsunuz. O yüzden baştan uyarmış olayım. Bu arada ben Kaan dedim mi ya? Dedim mi?
Demedim.
Demedim mi? Ben Kaan bu arada arkadaşlar.
Ben de Burçin.
Evet. Bu Ista'nın Basic 95 gramlık seti. İşte doldurma problemi yok demiş bunda. O da farklı bir <laughs> bakış açısı tabii ki. <laughs> Doğru. Doldurma problemi yok. Kolay ayarlar ve başlatma demiş işte. Ondan sonra kutuya bakalım başka ne demiş kutuda. Yani kutuda içerikleri göstermiş. Bir tane hava hortumu var içinde. Hortum tutucu var işte. CO2 diffuser var. Yani karbondioksiti vereceğimiz parça var. 2 in 1 bubble counter ve check valve. Hem check valve tek yönlü gitmesini sağlıyor hem de damla sayıcı olan bir aparat var. Bir tane de CO2 regülatörü var tabii ki. Bir tane de kartuş var ve kartuşu tutma aparatı var. Şurada da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye göstermişler zaten. Evet, kutuyu açtığımızda bütün set bizi karşılıyor. Tüpümüz şöyle. Çok şık. Bu kolaylıkla değiştirilebiliyor. Şöyle koyalım. Burada da işte damla sayıcı ve check valve çıktı. Şöyle bunu akvaryumun dışarıdan camına yapıştırabiliyorsunuz. Burada hortum tutucumuz var. Bunu da akvaryumun kenarına takıyorsunuz muhtemelen. Şöyle minik bir de regülatörümüz var. Şöyle de göstereyim. Şurada bir tane yine CO2 difüzörümüz var. Tabii bu basit bir difüzör. Ama yine de iş görür mü görür. Bunu da kullanabilirsiniz. Veya harici aldığınız bir difüzör varsa onu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve bir de hortum var arkasında da böyle. Yani normal hava hortumundan biraz daha kalın bir hortum yollamışlar. İsterseniz bunu da yine siz kendiniz siyah hortum, beyaz hortum veya direkt şeffaf hortum olarak alabilirsiniz. Bu biraz daha böyle buzlu cam gibi, buzlu bir hortum. Ama akvaryumda muhtemelen bu da güzel duracaktır yani.
Evet. Setimiz bu kadardı arkadaşlar. Zaten bunu kurarken videosunu eklerim. Zaten basit bir sistem. Yani daha önce kurmayanlar varsa da bunu takıyoruz. Bunu taktığımızda muhtemelen o şeyi deliyor ve CO2 tüpümüz artık açık hale geliyor. Ondan sonra buradan bir tane çıkışı alıyoruz. Bağlıyoruz. Ondan sonra şuradan geçirip akvaryum kenarından önce bubble counter'da ok yönüne doğru takıyoruz. Önce buraya takıp buradan sonra çıkış alıp tekrar buradan çıkartıyoruz ve en sonunda buna geliyor. Yeterli CO2'yi verdiğinizi nasıl anlayacağınızı derseniz onlar için de sıvılar var. İndikatör sıvısı. Onların özel camları da var. Bu sette indikatör yok. Ekstra indikatör alabilirsiniz bu sette dahil bile. İndikatör renginden verdiğiniz CO2'nin fazla veya az geldiğini anlayıp ona göre arttırıp çoğaltabilirsiniz. Başlangıç için tankın yanına koymaya küçük tanklarda özellikle güzel olacaktır. Ama büyük tanklar için hani yetersiz olacak. Çünkü belki bu bir ay gitmez büyük tanklara. 15-20 gün belki anca gider. O yüzden biraz maliyetli olur. Ama küçük tanklarda görselliği de seviyorsanız böyle bir şey alabilirsiniz arkadaşlar. Neyse, dediğim gibi videonun artık sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın bu arada. Ve bildirimleri açarsanız bildirimler gelecektir size. Kendinize iyi bakın. Discord var bir de. Ona da girebilirsiniz. Bay bay.